Merhaba arkadaşlar, Ben Şuayip Biçer. Biçer Hanesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kampımız Çorum'un Kargı Yaylasında bulunan baraj kenarında olacak. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Diğer çadırda kuruldu şimdi. İkisi de kuruldu.
Hadi yakın çekin.
Baba.
Böyle vuruyor musun?
Baba, baba.
Oo, kedilere bak.
Anne, anne, bak anne.
Havaya durunca.
Kovdular bizi de, kovdular ne bu belli. Deniz gitmedi, ne yapacağım?
Vurunca buraya bayıldı. Niye gülüyorum ben sana da vuramadım.
O zaman bunları kenara yatırın. Ayı bunları ezsin, bizi ezmesin.
Biz kapının ağzına yatırdık keşke.
Ortaya
En son çeyrek altınla yarışıyordu.
Hayır.
Annemgilde de var dört tane, alın gidin diyor.
Arel ne diyor?
Hı.
Baba ben büyüyünce senin bisikletini, şey sen uyuyunca senin motorunu çalacağım gideceğim diyor.
Hı hı.
Şu an saat kaç?
Ön kaldıracağımış.
Bir buçuk.
Bir buçuk. Kampta Türk kahvesi.
Tamam. Anne orada niye koyuyorsun? Şurada koysan. Köpeği dayanıyor. Bir şey olmaz.
Tarihi eser fincanlarımızla içiyoruz.
Araba sesi geliyormuş gibi hissettim. Ya bir rahat dursan sen.
YouTube açacaksın mı abi bize?
Maalesef.
Sıkışsak ayıp gelsek gelecekti. Boşluk olsak şurada.
O duvara yapıştı. Şuayip.
Sen korur musun beni hayranacığım? Sen beni korur musun?
Korurum korurum, buradayım bak.
El sallayın.
Benim gözüm çok alçak oldu. Benim çok rahatsız oluyor. Hasan elini koy.
Sabah saat altı. Biz balık tutmayı deniyoruz. İnşallah tutarız.
İlk balığımızı tuttuk. Haydi siftah. <laughs>
Herkese günaydın. Sabahın altısından beri e, ormanda geziyoruz. Doğal güzellikleri keşfediyoruz. İnsan e, gerçekten doğanın güzelliklerini seyretmeye doyamıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Su, su sesi insana adeta bir terapi gibi.
Ateş yakacağız birazdan. Ee, odun topluyoruz. Hem keşfediyoruz.
Çekti mi? Götünde de bir şey var.
Bunlar da su nanesi bu şekilde.
Şelalenin gölüne benziyor.
Elif Asel bana bak. Odun ateşinde yumurta. Suda pişiriyoruz. Babam ile oltaylı balık yakalamaya çalışıyorlar.
Olduk. <laughs> Gitti kipriklerim.
Kaşları, kirpikleri, saçları gitti. Hadi saç sıfıra vurarsın da kaşı kirpiği ne yapacaksın?
Bir kere daha yandı ya. Bir daha büyür. <laughs>
Biraz
Yok yok. Tuttum. Plastik bir tanesi kırıldı ama.
Isındı ha bir anda. <laughs> Ama arkadan da esiyor püfür püfür.
Şunu kapatalım mı? Hadi kuzum.
Böğürtleni ben yaptım. Yiyin bakın bir.
Elif Asel bana bak.
Biz mısır pişiriyoruz. Adamlar da balık tutuyor. Benim adam yer beğenmiyor. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Size bir şey gösteriyorum. Köylü kızı Elif Asel bak bakalım. <laughs> Oo.
Acı acı oldu.
Ben mahvetti.
<laughs>